Mehmet Bey'in sağlamlığı toprağın dilinden anlamasından geliyor. Bizim sağlamlığımız onun ihtiyaçlarını önceden anlamamızdan. Buket Hanım'ın sağlamlığı hastalarını el üstünde tutmasından, bizimkisi o eli güçlendirmemizden. Arif Bey'in sağlamlığı işinin başından ayrılmamasından, bizimkisi o çalışırken bankacılık işlemlerini halletmemizden. Esra Hanım'ın sağlamlığı sokağının hem mutfağı hem ablası olmasından, bizimki hep onun yanında olmamızdan. Ayhan Bey'in sağlamlığı çalışanlarıyla dost olabilmesinden, bizim sağlamlığımız dostlukları yenilikle, kolaylıkla perçinlememizden. Sağlamlığını canla başla çalışmaktan alan KOBİ'lerimizin sapasağlam yanlarında olmak bizden. KOBİ'nin geleceği sağlam, bankası sağlam. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.